Rasyonel fırında ürün pişirmeden önce fırınınızın sıcak olup olmadığını ya da ısındığını nasıl fark edeceksiniz? Fırınınızı ilk açtığınızda, ilk kullanmaya başladığınızda ekranda sol tuşa bastığınızda sarı bir çizgi göreceksiniz. Bu çizgi ürününüzün hem pişme hem ısınma göstergesinin sonlandığını ya da hazır olduğunu gösteren bir gösterge çizgisidir. Örnekleme yapacak olursak herhangi bir ürün aşağı indiriyorum ve şu an sarı alan gördünüz sağda. İşte o sarı alan şu çizginin tamamen sonuna kaydığında fırının ısındığını ve ürün pişirmek için fırının size sinyal verdiğini göreceksiniz. Bunu şimdi birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sarı alanımız çizginin tamamen sonunda kaldı ve fırınımız ısındığı için bize sinyal veriyor fırın, ürününüzü atın diye. Bu durumda tek yapmamız gereken kapağı açmak ve gerekli ürünü atmak.